Olay Erenler ilçesi Kamışlı Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre miras meselesi yüzünden akrabalar arasında tartışma yaşandı. Kısa sürede büyüyen tartışma silahlı kavgaya dönüştü. Kavga esnasında YŞ amcası Saffet Şanlı, yengesi Nuran Şanlı ve kuzeni Gökhan Şanlı'yı tabanca ile vurdu. Saffet Şanlı ve Nuran Şanlı olay yerinde hayatını kaybederken bölgeye çok sayıda jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olayda ağır yaralanan Gökhan Şanlı, Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Gökhan Şanlı burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olay esnasında yaralanan ve daha sonra kaçarak kayıplara karışan YŞ, jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Anne, baba ve çocuklarının hayatını kaybettiği olayla ilgili olarak geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Kamışlı Mahallesi burası. Erenler ilçesi Kamışlı Mahallesi.
Erenler'e bağlı.
İsimleri eşleştirelim mi acaba?
Şu anda iki yaralı gözüküyor.
Hı hı.
Aile içi değil de işte bunun bir de abi kardeş şey miras meselesi, yol meselesi.
Çekilirse bizim oraya gitme hakkımız yok mu abi?
Eksi biraz yerde yatıyordu bundandır.
Neyse buraya çekmiyorlar. Burası polislerin yeri. Orayı çek.
Altı tane falan var. Gizli komple jandarmada bunlar.
Bende hiçbir şey yok.